Var var var. Oo, güzel boy.
There was once a day that I would pray for you.
Aldı.
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
Aldı.
Sneaking looks up and down from across the room.
Güzel güzel. Of.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bu sabah Konyaaltı'na geldik. Birazdan ava başlayacağız. Yanında Okan var. Şu an yem bağlıyor. Evet, bugün baraküda tral deneyeceğiz. Bakalım. Okan'ın dün ava gidip de tuttuğu kalamar var şu an. Onu yem yapıp tral atacağız. O zaman ne diyoruz? Bize rast gelsin. Yemim hazır. Şöyle göstereyim. Tam lokmalık yemlik. Tral mükemmel. Güzel kurşunumuz var. O zaman kasını atıp ava başlayalım. Var var var. O istavrit mi tral mi?
Tral tral.
Tral.
Hemen canlı sağlıyor.
<laughs> Arkadaşlar daha atar atmaz daha 5 dakika olmadı.
Atar atmaz.
Hemen ufak bir tral almışız. Şöyle göstereyim. Bunu hemen canlı salacağız. Süper ya. İğne ağzındaymış. Evet görüyorsunuz. Daha atar atmaz daha 5 dakika olmadı. Hemen tral yapıştırdık. Oh. Aman süper. Ava devam. Arkadaşlar görüyorsunuz çok fazla bir maliyeti yok. Sadece bir kasnak, bir iğne, bir kurşun. Bir de varsa taze kalamarınız. Görüyorsunuz tral cepte, tral banko. Şöyle bağlayalım da. Allah hadi bakalım rast gelsin bize. Arkadaşlar Okan da aldı. Oo güzel boy.
Diğer misineyi de almış. Abi.
Süper süper vallahi mükemmel boy.
Güzel doğru.
Şöyle kanki göster bakayım balığını. Hep ağzı kenarından mı sürekli?
Vallahi bu sefer normalde yutuyor.
Benimki de öyle. Aynen.
Normalde yutuyor, bu sefer böyle.
Hadi bakalım. Ava devam rast gelsin.
Arkadaşlar ava başladık. Şu an iki tral var. Şimdi baraküda deniyorum. Deniz mükemmel. Geceden ufak bir yağmur atıştırdı. Avın devamında bir hareket olacak mı? Bakalım göreceğiz. Avımız devam ediyor. Şu an hiçbir hareket yok. Birazdan pembe renk atarım. Aksiyondan bahsedeyim biraz size. Nasıl aksiyon veriyorum? Bunu göstereyim. Şimdi öncelikle hattı attınız. Boşluğu aldınız. Genelde ben iki tane sert vuruyorum arka arkaya. Bekliyorum. Bir vur, bekle. Bir vur, bekle. Bir vur, boşluğu al, bekle. Bir vur, bekle. Bazen iki tane vuruyorum. Bazen tek vuruyorum. O an değişiyor. Sürekli jerkinliyorum ama genelde yaptığım aksiyon tek sar vur. Bu şekilde. Aksiyon bu şekilde arkadaşlar. Tamam, etrafta baraküda varsa ya da farklı balık varsa bu aksiyona balığın dikkatini çekecektir. Balığın yani daha sahtenin en zayıf anına, yani işte durduğu an, yani avcı için tam bir fırsat zamanı. Bekliyoruz. Hemen geliyorum. Okan 2 yapıştırdı. Koş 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 koş. Kanki büyük mü? Süper. Dur şöyle arkana geçeyim.
Normal gibi.
Helal. Güzel güzel. Of. <laughs> Balık benim, bana ne kaçıyor? Evet. Balık kıyıda kurtuldu. Ama almasını bildik. Aç bakayım ağzını.
Yani kenarına git.
Bu benim hakkım kanka, kusura bakma. <laughs> Şaka şaka. Evet, az önce gördüğünüz Okan da aldı. Balığın son dakika kurtardım. Atışa devam ediyoruz. Şu an yerimde attığım bir kamış. Bir tane el kasnağı var. Bakalım, bekliyoruz.
Aldı mı? Okan'ı durduramıyoruz arkadaşlar. <laughs>
İnşallah çıkmaz. Dikkat etsin.
Tamam bu değil mi? Çıkarsa atlarız, sıkıntı yok. Yakalarız.
Abi.
Dikkatli ol da. Oo, kiloluk işte bu ya. Of, süper ya. Hava kapalı olduğundan güneş biraz geç çıkacak. <coughs> Okan bir yandan jikliyor. Ben bir yandan barakaya devam ediyorum. 20 takımlarımız var. Şu an güncel skor 4 tral var. Bakalım. Devam olacak mı? Biraz gelsin. Aldı. Aldı. Kanka büyük bir şey aldım. Arkadaşlar. Sahteyi dibe indirirken beklerken yapıştı bir şey. Güzel bir şey ama. Baraküda olduğunu ya da yazılı olduğunu düşünüyorum da. Ne o? Baraküda ama çok büyük. Allah. <laughs> Of. Baraküda arkadaşlar bir şey. <laughs> Mükemmel bir boy, mükemmel. Şu kalınlığa bakın ya, süper ya. Of, 1,5 kilo var mı?
Var. Çok güzel var.
Of. Çok güzel bir boy arkadaşlar, mükemmel bir boy. Süper ya, süper. Of. Kalınlığa görüyorsunuz, kalınlığa bakın arkadaşlar. Mükemmel bir boy, mükemmel. Arkadaşlar az önce izlediniz. Saatte durduğu anda aksiyon verip beklettiğim anda balık direkt aldı. Hava kapalı olduğu için daha güneş kendini göstermediğinden dolayı baraküda yapabilir.
Yani balık yapmaz demeyin, yapar. Hava kapalıysa, bulutluysa, yani güneş kendini göstermediği sürece bu hayvan av vermeye devam eder. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Güzel bir av geçti. 4 tral bir baraküdamız var. Tralin 3'ünü Okan kankim aldı. Bir tanesini ben aldım. Bunu canlıya saldık. Fakat herhangi bir vuruş dahil olmadı. Peşinde olan, emek harcayan herkese rast gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.